Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün görüyorsunuz Marcopolo'yu sattım arkadaşlar. Marcopolo artık yok. İnsan hep aynı otobüsle aynı otobüsle oynuyor oynuyor artık sıkılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni bir otobüs almam lazım arkadaşlar. Marcopolo 100 sattım arkadaşlar. Gerçi şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. Hani Temsa 110 bu benim işime yaramaz zaten arkadaşlar. Buna baktığımız zaman arkadaşlar 125K. Şimdi arkadaşlar ben bu otobüsü hayatta kullanmam arkadaşlar. Niye? Şimdi bu otobüse baktığınız zaman bunun yakıt tüketimi çok fazla. Hani bir arada ben daha önce de bunu kullandım. Yakıt tüketimi çok fazlaydı ve Kocaeli Yalova yolunda en az bir iki kez, yani bir iki kez olmazsa en az bir kere benzinliğe giriyordunuz arkadaşlar. Onun için bu otobüs yani çok yakıt tüketiyor. Onun için ben bunu almayı düşünmüyorum. Hani almayacağım arkadaşlar. Ve geliyoruz arkadaşlar diğerine. Arkadaşlar bu otobüs de Neoplan'la aynı. Tabii Neoplan'ın yapımcısı ile bu otobüsün yapımcısı aynı arkadaşlar. Tabii ismini bilmiyorum, hani yapımcının ismini. Yakıt tüketimi arkadaşlar, bunun da yakıt tüketimi hani iyidir, hani bunun yakıt tüketimi, ama bunun konforu hem de düşük. Yani onun için bu otobüsü almıyorum arkadaşlar. Ha bir de daha önce de bunu da denedim arkadaşlar. Bu otobüs yavaş gidiyor arkadaşlar. Yani muhtemelen 95-100 ile falan gidiyordur. Çünkü bana 95-100 ile giden bir otobüs lazım değil. Ben hızlı otobüs istiyorum. Neyse arkadaşlar geçiyoruz bunu. Diğerine geldik arkadaşlar. Temsa Turmalin. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde hani kullanılan otobüsler var ya arkadaşlar. Ha işte onlardan aynısı bu arkadaşlar. Bu otobüsü alırım arkadaşlar. Bunun yakıt tüketimi biraz kötü ve konforu bir arkadaşlar. Konforu bir ve yolcuları aşırı derecede rahatsız eder arkadaşlar. Onun için bu otobüsü kullanmıyorum. Acaba 322 kaçtı ya, bir dakika. 12 de galiba 1'di. Evet, 12 de 1. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Temsa Safari. Yani diğer adıyla, yani biz buna Temsa Safir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu otobüs iyi tamam da bunun konforu yani düşük arkadaşlar. Ben bu otobüsü almam hani. Baktığımız zaman yolcu kapasitesi 52 arkadaşlar diyor. Ve yakıt tüketimi 0.22 litre. Bak yakıt tüketimi iyi. Yakıt tüketimi gerçekten iyi. Gerçekten hoş bir tasarımı var hani. Böyle size böyle para kasmana bayağı bir yardımcı olacak ve ucuz bir otobüs arkadaşlar. Ucuz otobüs olduğu için de size yardımcı olabilir. Neyse bunu da geçecek arkadaşlar.
Yutong ZK68H. Arkadaşlar bu otobüs yolcu kapasitesi biraz yani sevmiyorum arkadaşlar ya. Ben minibüs sevmiyorum. Neyse bunu geçelim. Irizar i80 Integral. Arkadaşlar bu otobüs de yani diğerleri gibi yolcu kapasitesi 50, konforu 2 ve yakıt tüketimi bak çok güzel bir yakıt tüketimi var arkadaşlar. İnanın bakın. Ama bu otobüs neyden kaybediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Konforundan kaybediyor. Eğer ki bu otobüsün konforu 3 olsaydı mutlaka herkes bu otobüsü alırdı. Ama bir de tek kapısı var. Yani baktığım zaman bir arka kapısı var. Neyse geçelim bunu da. MCI J450. Arkadaşlar yolcu kapasitesi 55. Konforu 2. Yakıt tüketimi 0.2 litre. Bakın bunun yakıt tüketimi iyi. Fakat ve fakat diyorum konforu iyi olmadıktan sonra arkadaşlar hiçbir otobüs, tamam mı? Hiçbir otobüs size iyi para kazandırmaz. Neyse geçtik bunu. Bakın arkadaşlar bu otobüs çok iyi. Yani tavsiye ederim. Açıkçası söyleyeyim. Tavsiye ederim arkadaşlar. Geldik diğerine. 403. Yolcu kapasitesi 50. Konforu 2. Yakıt tüketimi 0.25. Bak arkadaşlar bu otobüs hem konfordan kaybediyor hem de yakıt tüketiminden kaybediyor. Geçiyoruz bunda. Neoplan Tourliner arkadaşlar. Yolcu kapasitesi 56, konfor 3, yakıt tüketimi 0.2 litre. Bu otobüs yalnız biraz küçük olduğu için bu otobüsü tercih etmiyorum arkadaşlar. Travego. Yolcu kapasitesi düşük arkadaşlar. Geçiyoruz. Bunu geçtik. Turismo. Bu çok uzun bir araç arkadaşlar. Ben şimdi otobandan gişelerden döndüğümüz zaman bu her iki arkadaşlar bu otobüs var ya Diyarbakır gişelerinden hayatta geçemez. Bırakın Diyarbakır gişelerini falan, dar geçitlerinden geçemez ya. Direkt ben kaza yaparım. Geçiyoruz onun için. Neoplan Starliner. Yakıt tüketimi çok iyi. Konforu 3. Yolcu kapasitesi iyi. Bakın arkadaşlar. Bunun bir diğer adı da yer uçağı diye adlandırdığımız. Yolcu kapasitesi 58. Gerçekten hoş bir tasarım var. Hani Diamond Plus'la yani aynı şey yapan tasarım yapan arkadaş. Bunu almayacağım arkadaşlar. Man. Arkadaşlar her şeyi iyi. Bakın. Yakıtı iyi. Fiyatı da iyi. Yolcu kapasitesi de iyi. Fakat ve fakat konforu düşük arkadaşlar. Yani konforuna baktığımız zaman gerçekten 2 ve eskiden bakın bu otobüs hızlı hani yerine baktığımız zaman ama yani hak etmiyor arkadaşlar. Bence konforu 3 olması lazım ya. Evet, bir diğeri Setra Top Class S431 DT. Yolcu kapasitesi 73 bakın. Konforu 3, yakıt tüketimi 0.18 litre.
Şimdi arkadaşlar bu otobüsün var ya, gerçekten hızlı olursa alırdım. Hızlı olursa. Ama bu otobüs yüzü geçmiyor. Onun için bak güzel gerçekten iki katlı bir otobüs. Bak 73 kapasiteli. 73 kapasiteli bir otobüs. Neyse arkadaşlar, ben bunu geçmek zorunda kalacağım maalesef. Hani gerçekten hızlı olsaydı alırdım ben bunu. Maraton 13 VIP. Bunu da alırdım ama arkadaşlar bunun tasarımını beğenmiyorum ya açıkçası. Hani belki beğenen kişiler vardır ama ben beğenmiyorum. Tasarımını falan beğenmiyorum. Onun için almak istemiyorum arkadaşlar. Travego 19 CHD yani silindirik hacmik bir adıyla. Yolcu kapasitesi 50. Güzel. Bak. Konforu 3. O da güzel. Eyvallah, tamam. Yakıt tüketimi 0.2 litre. Ha bak arkadaşlar bu otobüsü alıyorum. Bak aldım. Alıyorum değil mi? Şimdi almayacağım da. Şimdi ben bu otobüsü alırsam yani arkadaşlar bu otobüs hani bilmiyorum ya. Bu otobüsü ne zaman aldıysam sürekli kaza yapıyordum. Ve puanım düşüyordu. Sürekli kaza yaptığım için bu Travego 19 silindirik neyse CHD'yi almayacağım arkadaşlar. Bak gerçekten yolcu kapasitesi 50. Konforu 3. Bak gerçekten ona eyvallah. Her şey eyvallah. Ama arkadaşlar gerçekten çok kaza yapıyor ya. Çok kaza yapıyor ve biraz fiyatı da yüksek. Hani ben bir aksesuar falan da alacağım ya. Neyse arkadaşlar geçelim bunu da. Evet geldik Scania Touring arkadaşlar. Yolcu kapasitesi 50. Konforu 3. Yakıt tüketimi 0.2 litre. Demin Travego'dan da bahsettik ya. Travego'nunki ile aynı. Bakın. Bunu da göstereyim size. Yolcu kapasitesi 50. Bak aynı. Onun diğerleriyle aynı. Konforu 3. Yakıt tüketimi 0.2 litre. Şimdi arkadaşlar ben bu otobüsü gerçekten hani tasarımı iyi. Her şey iyi. Eyvallah. Ama bu bilmiyorum ya, bu otobüsü nedense içimden almak gelmiyor arkadaşlar. Bakın arka ledleri bile çok güzel arkadaşlar. Yine adamlar hani helal olsun adamlara. Gerçekten yapıyorlar. Gerçekten uğraşıyorlar ve yapıyorlar. Buna da eyvallah. Bunu da geçiyoruz. Turismo 19 RHD. Yolcu kapasitesi 54 arkadaşlar. Konfor 3, yakıt tüketimi 0.2. Şimdi bu otobüs neden kaybediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Neden fazla seçilmiyor? Gerçekten ama fazla seçiliyor. Yani ben bazen yanılabiliyoruz bizler de. Fazla seçiliyor. Neden? Çünkü hem yolcu kapasitesi yüksek, hem konforu 3, hem de yakıt tüketimi iyi. Şimdi bunu tercih edeceğinize gidin Marco Polo'yu tercih edin daha iyi arkadaşlar. Yani bakıyorum.
Gerçi Turismo da güzel yani, Turismoları da ben seviyorum hani. Ama bilmiyorum ya fiyatı neden böyle bu kadar pahalı ama gerçekte fiyatı herhalde 2.3 milyondur. Hani 2 milyon fiyatı var arkadaşlar gerçekte. Ama oyunda bilmiyorum 9-4K koymuşlar. Geçelim. Geldik buna arkadaşlar. Şimdi yolcu kapasitesi 59, tamam mı? Eyvallah. Çok güzel. Konforu 3, tamam. Buna da tamam. Yakıt tüketimi 0.2 litre. Şimdi bu araba çok güzel bir araba arkadaşlar. Bakın. Ama 59 yolcu nasıl taşıyor insan gerçekten hayret ediyor gerçekten. Valla dingilli otobüs sevmiyorum ya. İnan ki arkadaşlar bakın ben dingilli otobüs fazla sevmiyorum. Ama bu otobüs gerçekten hoşuma gitti. Ha bir de Scania hoşuma gidiyor. Scania'yı severim hani. Geçiyoruz. Manlions Koç. Yolcu kapasitesi 59, konfor 3, yakıt tüketimi 0.2 litre. Bu araba direksiyonu bak daha önceden kullandım ama bilmiyorum arkadaşlar, bakın arkası falan her şey güzel arkadaşlar. Bu otobüsün her şeyi güzel yapılmış. Fakat nedense bilmiyorum arkadaşlar ya. Bu otobüs hani güzel. Gerçekten hoşuma gidiyor yani. Mesela bunu da listeye aldık şu anda. Marcopolo. Şimdi ben bu arabayı kullanmayacağım artık arkadaşlar. Neden? Çünkü mesela Ankara otogarından çıkıyorum mesela. Geri geri geliyorum. Araba hem küçük ve hem pardon hem iki katlı ve hem de uzun olduğu için arkadaşlar ben arkadaki otobüse çarpıyorum. Arkadaki otobüse çarpmamak için ya bu araba tamam bak gerçekten arkası güzel, her şey güzel. Ön tasarımı falan eyvallah. 130 km hız yapıyor, ona da eyvallah. Ama dediğim gibi arkadaşlar hani bilmiyorum ya, pek sevmedim ben bunu. Ben sevdim de neyse geçelim arkadaşlar bununla. Travego X. Yolcu kapasitesi 50, konforu 3, 0.2 litre benzini var. Bunun direksiyonunun çok güzel olduğunu söylerler. Baktığınız zaman da. Şimdi arkadaşlar fiyatı 1.6 milyon. Bayağı da yüksekmiş hani bakın. Peki bu sorarım size, bu arabanın aynası nerede? Gerçi arkadaşlar bu arabanın bir şeyi var. Çünkü bu araba ETS'den geldi. Bakın ETS'de de aynı var. ETS yani Euro Truck Simulator'da da aynısı var. Herhalde adamlar oradan buraya aktarmışlar herhalde. İyi de yapmışlar, güzel de yapmışlar. Helal olsun. Evet arkadaşlar şu anda sizinle bir piyasa araştırması yaptık. Yorumlara yazarsanız hangi otobüsü alayım diye. Bana söyleyin arkadaşlar. Şu anda bir piyasa araştırması yapıyoruz. İsterseniz bir şeye de bakalım. Bu ikinci el pazarına falan da bakalım. Baktığımız arkadaşlar <clears throat> Şunu açılsın. Evet. Setra S517. Mevcut teklif 676K. Satıcı Pizza Place. Evet arkadaşlar. Bu otobüsü ben az önce fiyatı 676 bin diye ne oldu? Neyse arkadaşlar, fiyatı falan yükseldi. O bizi ilgilendirmez. 749K bu otobüse yakışmış mı? Vallahi bilmiyorum. Hani bu otobüse de 749K vermek iyi ya, bence iyidir arkadaşlar. Geçelim bunda. Bu sıraya geçelim. Bak satıldı bu araba. Bunun bak şu 403'üm var ya arkadaşlar. Ben bunu en az 250 liraya, 250K'ya bu ikinci el pazarında bulabilirim. Bak. Şaka falan yapmıyorum arkadaşlar. Niye fiyatlar yükseliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bak zaten başlangıç fiyatında ne yazıyor? Bakın şurada okursanız 225K diyor. Neden fiyatları yükseliyor söyleyeyim mi arkadaşlar? Şimdi mesela bu Simulator Ultimate platformunda, bu otobüs platformunda bir otobüse mesela fiyat koyuyorsunuz. İkinci teklif veren yüksek fiyat verdiği için bu teklif ver kısmındaki fiyat yükseliyor. Teklif veren daha yüksek oldukça fiyat yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve fiyat artık şöyle arkadaşlar. Evet, bir saniye. Turismo 19 bak bu gerçekten bak iyi bir fiyat. Hani Turismo 19 RHD ikisi de aynı. Ama bu daha ucuz arkadaşlar. Bakın 651K, bu 741K. Aradaki farkı görüyoruz herhalde. Bunun da 810K. Bakın normalde başlangıç fiyatı bunun 593K'dır. Orada da yazıyor hani. Ama bu otobüsün, bence bu otobüsü söyleyeyim ne yapmışlar arkadaşlar. Önceden 700-600K'lık bir fiyat koymuşlar buna, tamam mı? Sonra bunun teklif vere vere artık fiyatları bunun yükselmiş. Yoksa bunun birdenbire yani 830K'ya mesela ben ilk olarak 830K bu otobüsü koyarsam eğer kimse almaz arkadaşlar. Şimdi teklif vere vere arkadaşlar, hani teklif veriyorsunuz ya. Teklif verdiğiniz zaman bunun fiyatları yükseliyor. Bu şekilde. Trafik 15 C7 bakın çok güzel bir fiyat vermişler arkadaşlar. Yani helal olsun. Bu kim? EDK Team. EDK Team arkadaşlar. Çok güzel bir fiyat vermişler. 330K. Normalde bunun fiyatı ne kadar? 415K. En azından 330K biriktirin. Yani sıfır alacağınıza gelin Travego'nun ikinci elini alın daha iyi yani. Şimdi buna geliyoruz arkadaşlar. Scania Touring. Birazdan bu 302'ye de şey yapacağım, kapatacağım videoyu. Scania Touring 714K. Tabii ki de arkadaşlar teklif vere vere fiyatları yükselmiş. Hani Özdemir Lojistik diyor arkadaşlar.
Evet, bu 302'ye de bakalım, artık kapatalım videoyu. 75K başlangıç fiyatı varmış. Doğrudur, 75K. Sonra mevcut teklif. Bunu aslında daha önceden şey yapmışlar. Bence bu otobüsü daha önceden 82K yapmışlar. Bu zaman tabii teklif vere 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 daha güzel, yani daha yüksek fiyatlara veriyorlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca hangi otobüsü almak istiyorum, hangi otobüsü bana yani güzel görürseniz bana da bir söyleyin arkadaşlar. Ben de ona göre bir piyasa şeyi yapayım. Bir alayım yani, bakayım ona, bir inceleyeyim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle.